Düzce Belediyesi Sosyal Yardım İşleri Sinop Ayancık ilçesinde evlerine su basan vatandaşların yanında olduğunu hissettirmek için giyecek ve gıda yardımında bulundu. Afet bölgesinde oluşturulan kriz merkezi ile irtibata geçen Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, bölgedeki ihtiyaçların karşılanması için Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü'ne talimat verdi. Sinop'un Ayancık ilçesinde özellikle giyim malzemesi ihtiyacını karşılamak için 720 çift iç çamaşırı ve çorap bölgeye gönderildi. Düzce Belediyesi Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü ekipleri hazırlanan gıda ve giyecekleri belediyeye ait araç ile Ayancık ilçesine yola çıktı. Yardımlarla ilgili konuşan Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, sel felaketinden dolayı vatandaşların yaralarının sarılması için belediye imkanlarını verimli bir şekilde kullandıklarını belirtti. Daha önce arama kurtarma araçları ve iş makineleriyle birlikte uzman personeli bölgeye intikal ettirdiklerini söyleyen Başkan Özlü, arama kurtarma çalışmalarının yanı sıra vatandaşlarımızın giyecek, gıda ihtiyaçlarında çalışma yaptık. Arkadaşlarımız hazırlanan paketleri bölgede oluşan kriz masası eliyle mağdur vatandaşlarımıza ulaştırarak onların yaralarının sarılmasında destek olacak. Düzce Belediyesi olarak ihtiyaç duyulan her noktada olmaya gayret gösteriyoruz. Rabbim bir daha böyle felaketler yaşatmasın ifadelerinde bulundu.
Murat sen yukarı çık.